Evet, burası Doktor Ziya Gün Parkı. Eski Coşkun sahası. Şimdi bazı kişiler Batman Parkı diyor. Zeytinburnu Stadı'nın tam karşısında. Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu Belediye Meclis Üyesi Yılmaz Aydar ve arkadaşları burada kalabalık bir ekiple Refah Partisi ilçesine kadar yürüyecekler. Yolları açık olsun inşallah.
Sen dört oturup kapı geçişi bırakma. En yukarıdaki göbekten dönüp sol yapıp aşağı inecek.
Hayır şey yap. Hoş geldiniz. Ulan bir alkış alın ya. Böyle ses çıkmıyor mu ya? Bizi gördünüz yani. Abi bir bayrak burada.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Baba ocağına hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun hepinizden. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Biraz gelsin inşallah.
Hoş geldin. Yerim hoş geldin. Ve aleyküm selam. Hoş geldin. Allah razı olsun.
Nerede, içeride mi?
Hoş geldiniz mücahitler. Hoş geldiniz.
Ne habersin abi?
Geleceğin mücahitleri Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel bakalım mücahit. Hoş geldiniz. Ve aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Mardinlidir.
Mardinlidir. Maşallah. Maşallah.
Böyle gel. Yok yok böyle gel.
Hadi gel. Bayram abi. Başlayalım.
Alalım abi.
Hadi biz zaten başlayalım. Bundan sonra.
Buradan mı dışarıdan mı?
Yok yok, burada başvuruyu böyle alacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Böyle yanına geçebilirsiniz abi.
Birebir bir fotoğraf alalım inşallah sonra.
Ben de alacağım cep telefonundan.
Oy aleykümselam.
Evet, Gökhan Başkan.
Başkan toplu alalım şimdi. Toplu alalım.
Pardon.
Evet, Esselamu Aleyküm. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Celal Aşireti Batman Sosonlar'ın önde gelen iş adamlarından meclis üyesi aday adaylığı müracaatı, müracaatına gelen Sayın Yılmaz Aydar Başkanım, değerli hazırın, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, Sayın Başkanlarımızın ve sizlerin izniyle çok kısa bir e, giriş yapmak istiyorum. Tabii milli görüş kavlu bela Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar da devam edecek olan Cenab-ı Allah'ın yönetimi diyelim. Bugün lideri Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan liderimizdir ve milli görüş elhamdülillah sizlerin samimi katılımlarıyla, samimi şekilde gelmeleriyle diyelim, İnşallah iktidar yolunda sağlam ve emin adımlarla ilerlemektedir. Ve zafer bizimdir, zafer yakındır. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah milli görüş, dünya nizamı Allah'ın izniyle liderimiz Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan liderimizle birlikte inşallah kurulacaktır. Ben sözü daha da uzatmadan Sayın Meclis Üyesi aday adayımız Yılmaz Aydar Başkanımıza bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. İyi ki varsınız. İyi ki Sasonluyum. İyi ki Batmanlıyım. Sizinle gurur duyuyorum. Verdiğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle aile dostumuz olan Sayın Doktor hocamız Doğan Pekin tavsiyesinin üzerine aranızda bulunuyorum. O hatrı ve kendisi değerli olduğu için hepimiz için de aynı, buradaki duran arkadaşlarımız için de aynı şekilde değerli olduğunu biliyorum. Ben, ben bu yola çıkarken Yeniden Refah Partisi'nden teklif geldiği zaman hiç düşünmeden evet dedim ama düşünmeden önce de aile büyüklerime danıştım. Öncelikle abilerimden onayı aldıktan sonra diğer Sasonlu hemşerilerimden de danışarak hepsini tam desteğini alarak bu yola baş koydum. Ben burada sizin için varım. Ben sizin her konu ne gerekirse yapmak için burada bulunuyorum. Neden mi derseniz Refah Partisi, bunu bu şekilde izah edebilirim size. Bugün durumu iyi olan bir arkadaşımız, bir esnafımız da bir gün gidip restoranda oturup gönül rahatlığıyla yemeğini yiyemiyor. Neden derseniz para konusundan değildir. Ya restoranın camı açık oldu ya üst katını tercih ediyor ya da sırtını dönerek yemek yiye duruma geldik. Adam diyor ki ben burada yemeğimi de yesem dışarıda aç olan insanlar var. Ben bu şekilde diyor ki yemeğimi yiyemem. O konuma geldik. Bugün bunu söyleyeyim size. Ee, kentsel dönüşüm diye bir proje yapılmış. Siteler yapılıyor ama kendi evinizde kiracı olarak oturduğunuzu bilmiyorsunuz. Bakın bir site yapılıyor. Sitenin ortalama iki yüz tane daireden oluşuyor ve bu dairelerde aidat parası şu anda sekiz bin, yedi bin civarında bir aidat alınıyor. Evinizi veriyorsunuz, diyorsunuz ki değer kazandı. Halbuki siz kendi evinizde kiracı oluyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Bir dairenin e, şu anda aidatı yedi bin sekiz bin civarındadır.
Diyor ki ben senin evini aldım, yaptım, yıktım ama sen benim kiracım olarak kalacaksın diyor. Diyorsun ki benim dairemin fiyatı arttı, artmadı. Sen daireni bugün satsan başka bir daire alamazsın. Bu ikinci. Üçüncü olan bu şekilde. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde olan paralar hepsi borsada yüzde otuzu, yüzde kırkı faizde. Geri kalan Bitcoin denen lanet olan bir paranın içinde dönüyor. Bütün çocuklarımız, bütün vatandaşlarımızı hepsini kötü örnek olarak oraya doğru götürüyorlar. Bu iyi bir şey değildir. Bütün Müslüman kardeşlerimizi, bütün vatandaşlarımızı hepsini faize alıştırdılar. Biz de bunun için yeni bir değişim diyoruz. Yeniden refah diyoruz. İnşallah Rabbimin, Rabbimin izniyle hepimiz burada ferahı bulacağız. İnşallah. Öncelikle ilçe başkanım Sayın Onur Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Ve belediye başkanımız Gökhan Kasap'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bir kez daha bana bu katkıyı verdiğiniz için sizinle gurur duyuyorum, onur duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beni yarı yolda bırakmadınız. Ne sıkıntı olursa olsun arkamda durdunuz. Büyükten küçükten bir arada görmek, verdiğiniz desteklerden dolayı. Ben bunun sözünü veriyorum. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Ben burada şunun sözünü veriyorum dedi. Size yine de burada söylüyorum. Başkanımızın huzurunda inşallah olur da Yeniden Refah Partisi inşallah genel Türkiye'de komple temennimiz olduğu almaktır. Zeytinburnu Belediyesi'ni aldığım zaman tek sözüm size bir dernek açılacak. Açamazsın dediler. Ben size söz veriyorum, inşallah belediye bize geçerse, yeniden refah geçerse ilk önce sizin bir derneğiniz olacak. Siz dernek için, taziye için, cenaze için, bunun için, şunun için. Buna inşallah bu kardeşiniz sizi mahcup düşürmeyecek ve inşallah yürüdüğümüz yol kutlu yoldur, zafer yoldur, Müslüman yoludur, inançlı yoldur. Birimiz, hepimiz, hepimiz bir olacağız. Ben, ben burada sözü fazla uzatmadan ilçe başkanımız Sayın Onur Bey'e teslim etmek istiyorum. Tekrar size saygı, sevgi için eğiliyorum.
Müjdeler olsun, artık ehvenişerler dönemi bitti, hayrın kendisi geldi. Müjdeler olsun, artık bolluk bereketin simgesi, bolluk bereketin müjdesi, yeniden Refah Partisi, yeniden Refah Belediyeciliği geliyor. Ve Erbakan'la düzeliyor diyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Değerli Başkanımız Sayın Yılmaz Aydar Başkanımıza değerli tatları için teşekkür ediyoruz. Şimdi ilçe başkanımız, değerli misafirler, gerçekten heyecanınız, coşkunuz bizleri de heyecanlandırıyor. Heyecanımıza heyecan katıyor. Bu bağlamda da hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü ilçe başkanımız Sayın Onur Dolar'a arz ediyorum.
Esselamunaleyküm. Çok kıymetli belediye başkanım, Sayın Gökhan Kasap Başkanım, çok değerli meclis üyesi adaylarımız, Batman Soson eşrafının çok değerli büyükleri, kanaat önderleri ve çok kıymetli Batmanlı hemşerilerim, Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanlığı'nın meclis üyesi aday tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.